Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 1 Mayıs 2025 Perşembe güncel döviz fiyatlarıyla karşınızdayız. Döviz fiyatları hem döviz büroları hem de bankalar arasında farklılık gösterebilir. Bu nedenle alış ve satışlarınızda birkaç yerden fiyat almanızda fayda var. Gelelim güncel döviz kurlarına. Amerikan doları alış 38 lira 35 kuruş, satış 38 lira 52 kuruş. Euro alış 43 lira 25 kuruş, satış 43 lira 62 kuruş. İsviçre frangı alış 45 lira 97 kuruş, satış 46 lira 62 kuruş. İngiliz sterlini alış 50 lira 81 kuruş, satış 51 lira 44 kuruş. Suudi Arabistan riyali alış 10 lira 13 kuruş, satış 10 lira 29 kuruş. Avustralya doları alış 24 lira 10 kuruş, satış 24 lira 68 kuruş. Kanada doları alış 27 lira 52 kuruş, satış 27 lira 99 kuruş. Rus rublesi alış 0 lira 42 kuruş, satış 0 lira 49 kuruş. Azerbaycan manatı alış 21 lira 31 kuruş, satış 22 lira 92 kuruş. Çin yuanı alış 4 lira 80 kuruş, satış 5 lira 73 kuruş. Romanya leyi alış 7 lira 93 kuruş, satış 9 lira 32 kuruş. Birleşik Arap Emirlikleri dirhemi alış 9 lira 81 kuruş, satış 11 lira 02 kuruş. Bulgar levası alış 21 lira 20 kuruş, satış 23 lira 02 kuruş. Kuveyt dinarı alış 120 lira 12 kuruş, satış 128 lira 28 kuruş. Güncel döviz fiyatlarından haberdar olmak ve birbirinden farklı içerikleri takip etmek için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.